Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi bire girdik. Saat şu an sıfır sıfır on. Video yayınlanınca iki bin yirmi bir olacak. Ve şu an saat sıfır sıfır on bir oldu. onda on bir oldu. Ee, ben iki bin yirmi bir Kur'an okuyarak girdim. Kur'an'dan sonra da dua ederek, ederek babamla dua ettik arkadaşlar. iki bin yirmi bir bakalım Allah bilir nasıl yaşar. Allah'ım inşallah bütün Müslümanları iyi geçittirir. Amin. Arkadaşlar videomuz burada bitsin. Çünkü ben iki bin yirmi bir olduğu için video çektim. Şu an iki bin yirmi bir arkadaşlar. Kutlama ya- yapmayacağım çünkü günahmış. On, o yüzden iki bin yirmi bir girmek için video çektim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay ve buradan bütün Müslümanlara selamlar diliyorum. Ve bütün Müslümanlar bütün günleri ve ve namazları çok güzel geçsin. Amin amin amin. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Bu arada size de dua ediyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.